Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse ve enstrüman alsatı tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. 2 gün önce bir video çektim. Böyle durdum. Kısa olsun diye hızlı bir şekilde bir video çektim. Bazı arkadaşlarımız demiş bu yapay zeka ile yapılmış. Önündeki bir yerden okuyor, oradan söylüyor, robot gibi duruyor. Yani videoyu uzatmamak için her şeyi yapmaya çalışıyorum ama bir türlü yaranamıyorum. Neyse, hayırlısı olsun, takip eden dostlarımıza selam olsun diyerekten şimdi hemen konumuza geçip zaten kısa bir video çekiyoruz. Bugün özellikle dün endeksimiz çok hızlı bir hareketle 10.500 seviyesini kıraraktan, özellikle 10.420-25 aralığını kıraraktan 10.650 seviyesine kadar bir hareket yapıp 10.616 seviyesinden güzel bir işlem hacmiyle dün günü sonlandırmıştık. Bugün de ona benzer bir gün olur fakat düzeltme hareketlerinin olabileceğini Twitter'dan da paylaşımlarımı yapmıştım. Şimdi arkadaşlar özellikle endeksimizin gitmesi için fazla bir sebep yok. İki tane bir hikayemiz var. Birincisi ne? Perşembe günü, yarın çarşamba, öbür gün perşembe günü Merkez Bankamızın bir faiz kararı var. Faiz kararı beklentisini endeks satın almış olabilir. Ondan dolayı endeksimizde bir sıkışma hareketlerini seyredebiliriz. Özellikle şu ay sonuna kadar. Neresi olur burası? 10.400 10.900 aralığında git gel hareketlerini yapabilir. Buna biraz dikkat edin. Nasıl 10.100 10.350 arasında bayağı bir süre git gel yaptık. Hatta şöyle diyeyim, 9100 9500 arasında haftalarca, 9500 9800 arasında haftalarca, ora kırıldıktan sonra 10.000'in üzerine attık ve 10.350 kırıldıktan sonra 10.600 attık. Şimdi 10.600 ve 10.900 aralığı bir gap boşluğu var. Yani İmamoğlu davasına hızlı bir sert düştük. O arayı doldurma bahanesi ile git gel hareketleri endeks yapabilir. Buna dikkat edelim. Çünkü önümüz bilanço dönemine girdik. Artık yavaş yavaş bilanço beklentileri ile hareketler olacaktır. Yani bilançosu birinci çeyrekte iyi gelmemiş, ikinci çeyrekte iyi gelme ihtimali olan, beklentisi olan hisse bazlı hareketler seyredebiliriz. Özellikle bu yarın çarşamba, perşembe, cuma ve önümüzdeki hafta.
Önümüzdeki haftadan sonra zaten ay bitecek. Ay sonuna doğru da genelde kredili işlemleri kapatmak, vadeli işlemleri kapatmak gibi çeşitli pozisyonlardan dolayı endeksimizde biraz ay sonuna doğru da bir geri çekilme ve dalgalı seyirlerin olması muhtemel. Bunlarda anormal bir durum yok. Sakin kalmamız lazım. Artık alıp satmaktan ziyade geri çekilmelerde alıp bir miktar beklemek daha faydalı olur. Yani zararına asla bir hisseyi verme zamanı değil. Ha, karına veriyorsan o ayrı. Ben kar aldım çıktım dersin. Ama artık zararına verilecek zaman bu zaman değildir. Şimdi bugün özellikle bankacılık sektöründe bir satış ve kar realizasyonu vardı. Bu da gayet doğal, gayet normal, anormal bir durum yok. İki gün önce bir haftadan beri %7, 8, 10 yükselmiş hisselerde geri çekilmeler olması, kar satışları, yani siz de yapın. Baktınız artık artı 1, 1,5'a geldi. Bak endeks hisse dönüyor. Siz de bir miktar, yani tamamını değil de %25-30'luk kısmını kar satışı yaparaktan beklemek daha mantıklı olur bence. Çünkü neden? Benim zaten %70, diyelim ki 100 bin liralık hissem var. 30 bin liranı sattım. Oradan karımı aldım. Diğeri duruyor. Veya %50'sini sattım o hissemin, geri kalanı duruyor. Gideceğine inanıyorsam, ucuz kaldığına inanıyorsam, bir beklentisi var ise ve biraz da kar etmişsem bazen kar da almak lazım. Çünkü böyle durumlarda kar almadığınız zaman karınız eridikçe, hatta zarara geçtikçe psikolojiniz de bozulur. Borsada hep diyorum ya, psikolojiyi yönetmek gerçekten çok zor. Testere piyasası dedikleri bu piyasalar. Bir bakarsın hissen artı 5, 6, 7 yapmış, bir bakarsın eksi 1, 2, 3 yapmış. Bu durumlardan geçiyoruz. Onun için bazen kar alalım. Hissemizin %30-40'lık kısmını verip beklerim. Yani portföyümüzün tamamını demiyorum bak, yanlış anlaşılmasın. Karda olduğumuz hisselerde %35-40 verip beklerim. Ha, verdim eyvah gidiyor. Bırak gitsin, zaten senin daha orada hissen var. Gitmemiş birçok hisseler var. Yeni portföy yap, yeni hisse yap, yeni gitmemiş hisselere bak, bilançosu iyi gelecek hisselere bak ve onlara yönel. Ha, tamamını satarsın, ona bir şey diyemem. Çünkü bazen öyle bir durumlarla karşılaşıyoruz ki aldığımız hissede geri çekilme, yani düşme, sattığımız hissede ise tam tersine yukarı gitme. Çünkü bunlar genelde sığ tahtalarda, direnç kademe analizlerinde ve destek noktalarında bu hareket olur. Üst direnç noktası vardır. Atıyorum 25'ten aldım 27'ye geldi. Orası bir dirençtir. Sen oradan sattın, 27'den sattın, biraz aşağı geldi. Ki satmışım dedin, bir baktın 29-30 olmuş.
Bu durumlarla karşılaşmak gayet normal. Bazen de tam alt destek noktası kırılmıştır. Sen bu hisse çok düştü alayım dersin. Bir %7-8 daha düşer. Bunun için özellikle hep size söylüyorum. Destek ve direnç noktaları çok önemlidir. Bir hisse sıkışmıştır. Desteğini, alt desteğini kırmıştır. Geri çekilme normaldir. Bir hisse üst direnci geçmiştir. Yukarı gitmesi anormal değil, normaldir. Onun için peki ne yapalım? Fazla uzatmayacağım. Videom yine 6,5 dakika olmuş. Şimdi Merkez Bankamız biliyorsunuz Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Evet, 2'de. Perşembe, yani çarşamba, öbür gün Perşembe saat 2'de. Yani medyan beklenti ne? Herkesin düşüncesi. Öyle diyeyim yani. Büyük aracı kurumların, büyük bankaların, işte yabancıların beklentisi 250 ile 350 arasında. Peki 350 olursa ne olur? 250 olursa ne olur? Fark ne? Bence hiçbir fark yok. 250 baz puan indirmesiyle 350 baz puan indirmesi arasında fazla bir fark yok. 250 baz puan indirirse belki bir miktar kar realizasyonu yapılabilir. Ama oradan gelecek açıklamalar çok önemli. Yani hemen 250 baz puan indirdi ama onun altına bir açıklama yapıyorlar. İşte şu sebeplerimizden dolayı enflasyonda düşüş gördük. Merkez Bankamızın rezervleri arttı. Sıkı mali politika uygulayacağız. Şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi. Gelecek açıklamalarda borsa için önemli olacak. Diyelim ki 350 baz puan yaparsa bir miktar 250'den daha iyi olabilir. Yani hızlı bir kar satışı olmayabilir. Önce bir yukarı sonra biraz aşağı gelip yataya bağlayabilir. Ama 250 baz puan olursa beklenti biter diye düşünüyorum. Belki bir sert satış, yani sert demeyeyim de bir kar realizasyonu olabilir. Bunda da panik ve sıkıntı etmeyin. <coughs> 10.400 seviyesinin altında endeksimizin kapanış yapmadığı sürece hedefimiz 10.900. 10.400 10.600 arasında git gel yapabiliriz. Panik asla olmayın. Yeter ki 10.400'ün altında hacimli bir kapanış yapmayalım. Bugün hacim de güzeldi. 130 milyar TL civarında bir hacim vardı. O da gayet güzeldi yani. Alımlar vardı. Özellikle bugün ulaşım ve gıda sektöründe BİMAŞ, Migros gibi hisselerle endeksi tuttular. Hani hep söyledim ya GYO, GYO, GYO.
Emlak konutu hala bana özelden mesaj atıp buradan alınır mı? Buradan alayım mı? Arkadaşlar onda 12.30'dan beri her videomda söyledim. 12.30'da söyledim, 13'te söyledim, 14'te söyledim, 15'te söyledim, 16'da söyledim, 17'de söyledim, 18'de söyledim, daha bir daha da söylemedim. Dedim ki artık biraz kar alınabilir. Hedefim 21 demiştim. Bugün bir tanesi bana mesaj atmış, çok hoşuma gitti. Abicim her şey için teşekkür ederim, hakkını helal et. 14.30'dan almış olduğum emlak konutu 21 hedef demiştin. 21.50'leri de geçti. Ben 21'den verdim. Allah hakkını, Allah bereket versin, hakkını helal et demiş. Ben de çok mutlu oldum. Yani bir şeyde bir hedef koyarsın. Hedefe gelir. İsterse ben 21'de 30'a gider. O beni ilgilendirmez. Ben karımı aldım, çıktım. Aynen bunun gibi. Bazı hisselerde de bilanço beklentileri olacağı için bu tür hisselerin de videosunu çekeceğim. Hatta bugün çekmeyi düşünüyorum. Veya yarın olabilir. Çünkü bugün deriz, yarın eksi 1,5 yapsa herkes bize hemen ithamda bulunuyor. Haşlıyor. Sen söyledin, bu hisse gidecek dedin. Düştü, zarar ettin falan. Ya 1,5 2 düşer, ertesi gün 5 gider. Bunu sabredemiyorsan bu tür kumar olarak veya bu tür hisselere yatırım yapmayacaksın. Kumar olarak görmeyeceksin. Bir yatırım olarak düşüneceksin. Borsa her zaman bir yatırım yeridir. Diyelim ki dolar aldın, altın aldın, aldığın gün düştü. Hemen gelip bozdurup satıyor musun? Asla. Bekliyorsun, yükseleceğine inanıyorsun ve bekliyorsun. Hisselerde de o şekilde yapın. Almış olduğunuz hisseyi aldığınız zaman biraz düştüyse panik olmayın. Yani ona da bir hedef koyun, bir beklenti içerisinde olun ve bunu zamana yayın. Bak o zaman nasıl paralar kazanacaksınız, ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksiniz. O yüzden panikle hareket etmeyin. Hemen kısaca toparlayayım. Endeksimiz 10.400'ün altında kapanış yapmadığı zaman asla bir problem yok. 10.600 üzerinde bu ikinci günümüz, kapanış günümüz. 10.900 kısa vade hedefimiz. 10.900'de biraz düzeltme 10.600. 10.900 10.600 aralığında git gel yaparak gap boşluğunu doldurabiliriz. 10.900 üzerindeki iki seans kapanmamız tarihi zirvemiz olan 11.250 ve 11.500, 11.250 ve 11.550'de bir hedef olarak olacaktır. Bugünkü bankacılık sektöründeki geri çekilmenin ben bir kere realizasyonu ve bir düzeltme olduğuna inanıyorum. Önümüzdeki haftadan itibaren artık bilançolar gelecek. Bilançosu iyi gelecek hisseleri araştırın ve bilançosu gelecek hisselere yatırım yapabilirsiniz diye düşünüyorum ve videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı asla unutmayın. İki satırda yorum yazarsanız mutlu oluruz. Hoşçakalın.